Merhaba sevgili 6. sınıflar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Fen Bilimleri Öğretmeniniz Dnzhoca. Bugün 3. ünitemizin son dev konusuna, vücudumuzun kontrol merkezine giriyoruz. Şimdi size birkaç soru soracağım. Bu videoyu izlerken gözünüzün gördüğünü beyniniz nasıl anlıyor?
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok.
Ya da eliniz sıcak bir şeye değdiğinde o elinizi saniyesinde nasıl çekiyorsunuz?
Yani anladık, sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin.
Büyümenizi kim sağlıyor? Korktuğunuzda kalbiniz neden küt küt atmaya başlıyor? İşte bütün bu olayları yöneten vücudumuzdaki o harika patron sistemi, yani denetleyici ve düzenleyici sistemler. Çocuklar, bu sistem vücudumuzun hem yönetim merkezi hem de iletişim ağıdır. Ve bu işi yapan iki süper sistemimiz var. Bunlardan birincisi sinir sistemi. Vücudun hızlı iletişim ağıdır. Tıpkı bir elektrik kablosu gibi anında mesaj yollar. İkincisi ise iç salgı bezlerimiz vardır. Vücudun yavaş ama etkili iletişim ağıdır. Kan yoluyla mektup, yani hormon yollar. Bugün bu iki muhteşem sistemi de baştan sona tüm bağlantılarıyla bitireceğiz. Kalemler, kağıtlar hazırsa vücudumuzun patronlarıyla tanışmaya başlıyoruz. Haydi o zaman ilk konumuz sinir sistemiyle başlayalım.
Eyvallah kanka.
Sinir sistemi vücudumuzun yönetim ve denetim merkezidir. Milyarlarca küçük nöron adını verdiğimiz sinir hücresinden oluşur. Bakın, biz sinir hücrelerimize özel bir isim veririz. Bunların ismi nörondur ve şekli de görüntüde gördüğünüz gibidir. Peki bu sistem kaç parçadan oluşuyor? Tabii ki de iki. Birincisi merkezi sinir sistemi vardır. İkincisi ise çevresel sinir sistemidir. Önce merkeze, yani genel müdürlüğe bir bakalım. Merkezi sinir sistemi bizim karar mekanizmamızdır. Kim var burada? İki süperstar var. Birincisi beyin, ikincisi omuriliktir. Hadi beyni detaylandıralım. Beyin bedava. Beyin dediğimiz yapı da kendi içinde görev paylaşımı yapmıştır aslında. İlk olarak beyinle başlayalım. İşte bu bildiğimiz kıvrımlı yapıdır. Bizim CEO'muzdur. Ne yapar peki? Öğrenme, hafıza ve yönetim merkezidir. Şu an bu konuyu öğrenmemizi sağlayan yer burasıdır. Aynı zamanda duyu organlarından gelen verileri değerlendirir. Mesela gözden gelen verileri değerlendirir, kulaktan gelen, burundan gelen verileri değerlendirir. Yani güzel bir koku duyduğumuzda bunu beynimiz algılıyor. Bir ses duyduğumuzda bunu beynimiz algılıyor. Aynı zamanda acıkma, susama, uyku gibi durumları düzenliyor. Ve en önemlisi istemli, yani bizim isteğimizle yaptığımız hareketleri yönetiyor.
Sen topa vuracaksın, kafanda düşündün, topu sağ tarafa vuracaksın ve ayağınla bunu yaptın. İşte bunu yönetiyor. Konuşmak, yürümek, el sallamak, eşya taşımak hepsi beynin emrindedir. Bunu unutma. Şimdi ikinci bölümümüz ise beyinciktir. Ekranda beynin altında küçük bir yapı vardır. Biz buna beyincik deriz. Vücudumuzun denge sanatçısıdır. Vücudun denge ve hareket merkezidir. Bisiklete binmemizi, ip üstünde yürümemizi, ayakta durmamızı sağlayan, kaslar arasındaki uyumu sağlayan yer burasıdır yani. Üçüncü bölüm ise omurilik soğanıdır. İşte burası hayat düğmesidir ve çok önemlidir. Solunum, dolaşım, sindirim, boşaltım gibi tüm yaşamsal sistemlerin çalışmasını bu arkadaş düzenler. Ayrıca yutma, çiğneme, öksürme, hapşırma ve kusma gibi olayları da omurilik soğanı düzenler. Yani burası otomatik gerçekleşen şeyleri düzenliyor da diyebiliriz. Bu yüzden buraya alınan darbeler çok önemlidir çocuklar. Dördüncü olarak omurilik vardır. Ekranda da görüyorsunuz. Omurilik sırtımızda, omurgamızın içinde korunan süper bir kablodur. Omurilik soğanının iki tane önemli görevi vardır. Refleks davranışlarını yönetir. Burası çok önemlidir. İkincisi ise beyin ile vücut organları arasındaki iletişim otobanıdır. Yani beyinden gelen emirleri vücuda, vücuttan gelen mesajları beyne taşır. Peki tamam, merkezi sinir sistemi bu kadar. Peki çevresel sinir sistemi nedir? O da basit. Vücudumuzu bir ağ gibi saran, merkezden yani beyin ve omurilikten çıkan ve her yere parmak ucumuza, ayağımıza, bütün organlarımıza kadar dağılan kablolar gibi düşünebilirsiniz. Buraya kadar dağılan sinir hücreleridir aslında. Merkez ile vücut arasındaki iletişimi sağlar. Şimdi geldik omuriliğin o süper gücüne, reflekslere. Refleks nedir? Vücudun dışarıdan gelen uyarılara karşı gösterdiği ani ve istemsiz tepkilerdir. Amacı bizi korumaktır. İki tür refleksimiz vardır. Burası banko sorudur. Birincisi doğuştan kalıtsal gelen reflekslerdir. İkincisi sonradan kazanılan şartlı reflekslerdir. Doğuştan gelen refleksler, bunları öğrenmeyiz. DNA'mızda kayıtlıdır. Bebek doğar doğmaz bunu yapar. Bebeklerdeki emme refleksi, gözümüze ışık tutulunca göz bebeğimizin küçülmesi, doktorun diz kapağımıza vurunca ayağımızın fırlaması, bunlar doğuştan gelen reflekslerdir. Sonradan kazanılan şartlı refleksler ise doğuştan bilmediğimiz, beyin kontrolünde öğrendiğimiz ama tekrar ede ede artık otomatikleşen reflekslerdir. Mesela limon görünce ağzın sulanması. Daha önce limon yemeyi beyinle öğrendin ve daha sonra bunu deneyimlediğin için yediğin zaman ağzın sulanıyor veya bunu gördüğün zaman ağzın sulanıyor. Bisiklet ve araba sürmek de aynısı. İlk başta beyinle düşünerek sürersin. Her şey kontrol altındadır. Sonra artık otomatiğe bağlarsın. Araba kullanırken acaba şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam diye Düşünmezsin veya bisiklet kullanırken de aynı şey geçerli. Dans etmek, örgü örmek bunların hepsi sonradan kazanılan reflekslere örnektir. Peki refleks anında ne olur? Peki refleks anında ne oluyor? Elin iğneye battı diyelim. O mesaj yani acı çevresel sinir sistemi ile omuriliğe gelir. Omurilik durumu beyne sormaya vakit kaybetmez. Bunun sebebi nedir? Çünkü ortada bir tehlike vardır. Hemen çek elini emrini kolay yollar. Sen de ne yaparsın? Elini çekersin. Beynin olayı sen elini çektikten sonra öğrenir. İşte bu yüzden omurilik çok önemlidir ve bizim hayatta kalmamızı sağlamak için acil kodlu uyarılarda ne yapar? Oraya emir gönderir. Şimdi de geldik iç salgı bezlerine, vücudumuzun kimyasal sistemine. Evet, sinir sistemini, hızlı patronumuzu bitirdik. Şimdi geldik yavaş patrona, iç salgı bezlerine yani endokrin sistemine. Bu sistemde sinir sistemi ile beraber vücudun denetimini sağlar. Sinir sistemi mesajı neyle yolluyordu? Sinir hücreleriyle, sinir hücrelerindeki elektriklenmeyle yolluyordu. Bu sistem ise kimyasal olarak yolluyor. Yani kan içerisinde yolluyor. Bu özel kimyasal mesajcılara biz hormon adını veriyoruz. Peki hormonlar üretildikten sonra ilgili yerlere nasıl gider? Tabii ki de damarlarımızdaki kan yoluyla tıpkı bir mektup gibi kana bırakılır ve gitmesi gereken organı bulur. Hadi bu hormonları üreten bezleri yani fabrikaları bir tanıyalım. Bunların görevlerine bir bakalım. Şimdi ilk olarak hipofiz bezi vardır. Beynin altında nohut kadar bir yer burayı üretir. Bu bez orkestra şefidir. Küçük olduğuna bakmayın. Diğer bütün iç salgı bezlerinin çalışmasını denetler. Ayrıca en önemli hormonumuz olan büyüme hormonunu salgılar. Bizim büyümemizi sağlayan hormon budur ve burada üretilir. İkinci olarak tiroid bezine geldik. Tiroid bezi gırtlağımızda kelebek şeklindedir. Burası vücudun metabolizma merkezidir ve tiroksin hormonu salgılar. Tiroksin hormonu ne yapar peki? Vücuttaki kimyasal olayları, büyüme ve gelişmeyi düzenliyor ve vücudun enerji harcama hızını ayarlar. Bu yüzden bu da bizim için çok önemlidir. Üçüncü olarak böbrek üstü bezine geçelim. Böbreklerimizin üstünde şapka gibidir ve burası bizim vücudumuzun panik butonudur. Adrenalin hormonu salgılar. Adrenalin hormonunu daha önce duymuşsunuzdur zaten. Peki bu ne zaman salgılanır? Korku, öfke, coşku, heyecan anlarında bu hormon salgılanır ve vücudumuzda çeşitli değişiklikler gerçekleşir. Mesela diyelim ki bir köpek sizi kovaladığında veya sınav sonucu açıklanırken ne olur? Kalp atışı hızlanır, solunum hızlanır, kan dolaşımı hızlanır. Vücudu savaş ya da kaç moduna sokarak ne yapar? Tehlikeden kurtarmaya çalışır. Dördüncü olarak pankreas vardır. Midenin arkasında bulunur. Pankreas vücudun şeker ayarını yapar. İki zıt çalışan hormon salgılar. Bakın bu hormonlar çok önemlidir. İnsülin hormonu vardır, bir de glukagon hormonu vardır. İnsülin hormonu kan şekerini azaltır, düşürür. Yemek yiyince salgılanır. Yemek yiyince vücudumuza dışarıdan besin girdiği için Ne olur? Bu besinler kana karışınca bizim kan şekerimiz yükselir. Kan şekerimiz yükselince belli bir seviyeye gelmesi için burası insülin hormonu salgılar ve kan şekeri normale döner. Glukagon ise kan şekerini arttırır, yükseltir. Acıkınca salgılanır genellikle. Bu ikisi terazi gibi çalışarak kan şekerimizi dengede tutar. Beşinci olarak geldik eşeysel bezlere. Konumuzun en önemli noktası burası ve bundan sonra da ergenlik konusunu işleyeceğiz. Şimdi eşeysel bezler kızlarda ve erkeklerde ayrı hormon üretir. Kızlarda östrojen hormonu, erkeklerde testosteron hormonu salgılamaya başlar. Kızlarda kızsal davranışların oluşmasını sağlayan östrojen hormonu etkilidir. Erkeklerde de erkeklik özelliklerinin oluşmasını sağlayan testosteron hormonu görevlidir. Kızlarda yumurtalıkta bulunur, erkeklerde ise testislerde bulunur. Bu bezler eşeysel hormonlar salgılar ve bir sonraki konumuz olan ergenliği başlatır aslında. Sevgili arkadaşlar, ergenlik utanılacak, korkulacak bir şey değildir. Vücudumuzun doğal bir sürecidir. Çocukluktan yetişkinliğe geçiş dönemidir. Peki bu dönemi kim başlatır? Az önce öğrendiğimiz eşeysel bezlerin salgıladığı hormonlar başlatır. Kızlarda östrojen hormonu, erkeklerde testosteron hormonu salgılanmaya başlar. Genellikle kızlar erkeklerden biraz daha erken, yani 10-12 yaşlarında, erkekler ise 12-14 yaşlarında gibi bu döneme girerler. Ama herkesin zamanı farklıdır. Bu çok normaldir. Yani bazıları geç girebilir, bazıları daha erken ergenliğe girebilir. Peki bu hormonlar ne yapar? Vücudumuzda bedensel yani fiziksel ve duygusal yani ruhsal değişimlere yol açarlar. Hadi bu değişimlere bir bakalım. Birinci olarak ortak görülen bedensel değişimler vardır. Hem kızlarda hem erkeklerde. Boyumuz hızlı bir şekilde uzar, kilomuz artabilir. Bebeklikten sonraki en hızlı büyüme dönemi ergenlik dönemidir arkadaşlar. Aynı zamanda kaslarımız gelişir ve güçlenmeye başlarız. Ter salgımız artar. Bu yüzden kişisel temizliğe, banyoya daha çok önem vermeliyiz bu dönemlerde. Cildimiz yağlanmaya başlıyor, sivilceler görülebiliyor. Yine bu da çok normal ve geçicidir aslında. Koltuk altında ve kasık bölgesinde kıllanmalar başlıyor bu dönemde. Sadece kızlarda görülen bedensel değişimler de şunlardır. Yani östrojen sayesinde gerçekleşen değişimler şunlardır. Adet döngüsü başlıyor bu dönemde. Bu vücudun sağlıklı çalıştığını gösteren doğal bir olaydır. Daha önce insanda üreme, büyüme, gelişme konusunda bundan bahsettik. Aynı zamanda kalça kemikleri genişliyor, üreme organları gelişiyor bu dönemde. Sadece erkeklerde görülen bedensel değişimler ise, yani testosteron sayesinde gerçekleşen bedensel değişimler ise erkeklerde ses kalınlaşmaya başlıyor, yüzde bıyık ve sakallar çıkmaya başlıyor, artık erkekleşmeye başlıyor diyebiliriz.
Peki ya duygusal, ruhsal değişimler? Bu dönemde sadece bedenimiz değil, ruhumuz da değişir. Duygusal dalgalanmalar yaşayabiliriz. Bir an çok mutlu, 5 dakika sonra çok kızgın olabilirsiniz. Bu çok normal arkadaşlar. Aynı zamanda gelecek kaygısı ve kararsızlık gerçekleşebilir. Ben kimim, ne olacağım gibi sorular sormaya başlarsınız. Yine bu da çok doğaldır çünkü artık çocukluktan gençliğe geçiyorsunuz ve önünüzde bir yol var. Bunun için kendinize bir yol çizmek için sorular soruyorsunuz. Utanma, çekingenlik, çabuk sıkılma görülebilir. Bunlar da çok doğaldır. Mümkün olduğunca sosyal olmaya çalışın. Aynı zamanda bağımsızlık isteği oluşabilir. Kendi başınıza hareket etmek, ailenizden çok arkadaşlarınızla vakit geçirmek istersiniz. Bu da çok normaldir. Bu dönemi sağlıkla atlatmak için ne yapmalıyız? Tabii ki de sanatsal, kültürel ve sportif faaliyetlere katılmamız gerekiyor. Dengeli ve düzenli beslenmemiz gerekiyor. Abur cuburdan da uzak durmamız gerekiyor. Neden? Çünkü bu dönem hızlı büyüyoruz ve buna katkı sağlamalıyız. Ne kadar sağlıklı büyürsek bizim geleceğimiz için önemli. Aynı zamanda uykumuza dikkat etmemiz gerekiyor. Yani düzenli uyumamız gerekiyor. Ve en önemlisi kitap okuyun, bulmaca çözün, beyninizi aktif tutun çocuklar. Harika bir iş çıkarttık sevgili altılar. Bugün vücudumuzun iki büyük patronunu öğrendik. Neydi onlar? Sinir sistemi, iç salgı bezleri. Sinir sistemi hızlı çalışıyordu, elektrik sinyalleri yolluyordu. Patronları kimdi? Beyin, beyincik, omurilik soğanı ve omurilikti. İç salgı bezlerini öğrendik ikinci olarak. Bunlar yavaş çalışıyordu, hormon yolluyordu. Patronları kimdi? Hipofiz, tiroid, pankreas, böbrek üstü ve eşeysel bezlerdi. Gördüğünüz gibi vücudumuz birbiriyle inanılmaz bir uyum içinde çalışan muhteşem bir fabrika. Bu videoyu anlamadığınız yerler olursa mutlaka başa sarıp tekrar izleyin ve arkadaşlarınızla paylaşın. Dnzhoca kanalına abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, fenle kalın. Hepinizi öpüyorum.